Merovingian ilk iki Matrix'te determinizme, yani nedensellik sistemine dayalı bir bilgi akışını kontrol ediyordu. Onun yöntemi mimarın mantıksal sistemine uygundu. Özgür irade değil, neden ve sonuçlar önemliydi.
His philosophy is causality, and basically that is the philosophy of the entire machine world, of the entire Matrix.
Kendisi zevkli yaşamasını seven ancak acıdan da anlayan biriydi. Aynı şekilde insanların neyden haz alacaklarını, neye tepki vereceklerini hesaplayabilen bir programdı. Yani ona göre insanlar etkilere tepki veren kuklalardı. Ancak mimarın bahsettiği ilk iki Matrix başarısız olunca Merovingian gözden düştü ve programa kahin entegre edildi. Kahin insanları anlama konusunda Merovingian'ın determinist bakışından farklı olarak daha sezgisel bir karakterdi ve seçim konseptine önem veriyordu. Merovingian ise seçimin bir illüzyondan ibaret olduğunu düşünüyordu ve kahinden nefret ediyordu. Çünkü kahin onun yerini almıştı ve tekrar gücü ele geçirmek için ondan kurtulmak istiyordu.